Merhaba, selamlar. Şimdi Jetpack Compose'a hızlı bir başlangıç yapacağız. Önceki videoda genel bir bakış yapmıştık. Şimdi de hızlı bir şekilde Jetpack Compose'da kullanılan e, yapıyı ve e, temel örneklere bakacağız. Şimdi Jetpack Compose Android için modern bir deklaratif U I toolkit'tir. Yani e, bildirimsel, zaten deklaratifin ne olduğunu ilerleyen kısımlarda göreceğiz. E, deklaratif bir U I toolkit'tir. Compose, U I görünümlerini uygulama kullanıcı arayüzü oluşturmasına olanak sağ-, tanıyan deklaratif bir A P I sağlayarak uygulama kullanıcı arayüzünü aslında Kotlin'le X M L'den çıkararak modern bir yaklaşımla, yani sektörde sıklıkla kullanılan Flutter gibi, e, yazmayı aslında sürdüren bir anlayıştır diyebilirim. Şimdi <clears throat> Declarative Programming tarihsel olarak bir Android görünüm hiyerarşisi, yani U I widgetlerinden oluşan bir ağaç olarak temsil edilebilir. Kullanıcı etkileşimleri gibi nedenlerle uygulamanın durumu değiştikçe mevcut durumu görüntülemek için U I hiyerarşisinin güncellenmesi gerekebilir. Şu anda X M L yapısıyla beraber U I güncellemenin en yaygın yolu nasıldır? E, view binding olabilir, find view by I D olabilir veya bir widget'a button, text gibi, e, text view gibi yapılara etki etmek için set text, add, set image bitmap gibi yapıların kullanılması gerekiyor. Burada, e, bu yöntemler, e, bu yöntemlerden aslında kurtulmamız, e, gerekiyor. Bunun için, e, aslında görünümleri manuel olarak değiştirmek hata olasılığını arttırdığı için aslında bu yapıyı terk etmemiz Jetpack Compose ile mümkün oluyor. Ee, örneğin aslında bir güncel, e, mesela kullanıcı arayüzünden yeni kaldırılmış bir aksiyonun değerini, e, ayarlamaya çalışabilir. Örneğin bir ekranı kaldırmış olabilirsiniz. Burada, e, X M L'i kaldırmadığınız halde bir hata çıkmamış olabilir. Bağlantıları kaldırmadığınız halde bir hata çıkmamış olabilir. Bu tarz şeyler yaşanabiliyor, e, büyük projelerde. E, bunun önüne geçmiş oluyor. Declarative Programming'e geçecek olursak aslında şöyle söyleyebilirim ki aslında son birkaç yıldır dediğim gibi bu ö-, özellikle Flutter'da gördüğümüz şekilde tüm endüstri kullanıcı arayüzünün oluşturulması ve güncellemesiyle ilgili mühendisliği büyük ölçüde basitleştiren bildirimsel bir U I modeline geçmeye başladı. Bu da, e, bu teknikte kavramsal olarak tüm ekranı sıfırdan yeniden oluşturarak ve ardından yalnızca gerekli değişikliği uygulayarak çalışır. Bu yaklaşım durum bilgisi yani state'i içeren bir görünüm hiyerarşisi, e, oluşturarak aslında manuel bir güncellemenin karmaşıklığını ortadan kaldırır. Yani bizim nasıl bir class, nasıl bir fonksiyon yazıyorsak Compose ile birlikte biz bir sayfa oluşturacağız. Bu sayfanın içerisinde ekran tasarlayacağız diyebilirim. Compose bildirimsel kullanıcı arayüzü çerçevesidir, yani framework'üdür diyebiliriz. Tüm ekranı yeniden oluşturmanın zorluklarından biri de zaten zaman, bilgi, işlem ve pil kullanımı açısından potansiyel olarak pahalı olmasıdır. Burada, e, kullanıcı artık ekranda, ekrandaki değişiklik herhangi bir noktasında değişiklik olduysa ekran yeniden çizilmesi yerine artık sadece o kısımda, yani ekrandaki değişikliğin olduğu kısımda yeniden çizilme meydana gelecek. Zaten ilerleyen bölümlerde Recomposition ile birlikte bunu anlayacağız. E, Jetpack Compose'un, e, bu şekilde işlem ve pil tasarrufu yaptığını da öğreneceğiz. Şimdi bu maliyeti azaltmak için zaten herhangi bir zamanda kullanıcının herhangi bir, e, ekranın herhangi bir bölümünün yeniden çizilmesi gerektiğini kendi içerisinde seçiyor. Şimdi basit bir compose fonksiyonu şu şekilde oluşur. Composable anotasyonumuz var. Fa-, fonksiyon yazı, e, bir fonksiyonun kullanılan keyword olan fun keyword'ü bulunur ve greeting, gördüğünüz greeting bir composable fonksiyon ismi. Bu fonksiyonun, e, ilk harfi büyük olacaktır. Yani bir class'ın fonksiyonu gibi greeting büyük harfli olacaktır ve ardından name parametresi alıyor, bir isim parametresi alıyor ve bunu text view, yani bizim artık X M L'de, e, şu anda zaten X M L ile karşılaştırarak anlatıyorum, e, daha iyi anlamanız açısından. Text, gördüğünüz text, e, text view'umuz aslında X M L'deki text view'umuz içerisine parametre ile beraber bir metin yazdırmış oluyor. Tabii ki de bu text'in birçok özelliği var. Font weight, font size, e, gibi birçok ö-, çok fazla özelliği var. İstersek tıklama özelliğine kadar her şeyi ekleyebiliriz ki bunu da ilerleyen bölümlerde göstereceğim.
Şimdi, e, bu şekilde temel bir fonksiyon oluşturabiliriz ve artık biz uygulamanın istediğimiz noktasında greeting ismindeki bu fonksiyonu çağırarak içerisine verdiğimiz herhangi bir isim ile birlikte bir ekrana bu şekilde kullanıcı tarafından görülen composable bir fonksiyon yazmış oluruz ve kullanıcı bunu görmüş olur kullandığımız yere bağlı olarak. Şimdi fon-, e, tekrardan söylemek gerekirse öncelikli olarak gördüğünüz gibi composable ismiyle bir işaretleme olması gerekiyor. Ardından, e, burada composable eklendikten sonra, e, burada parametre dilersek ekleyebiliyoruz. Ancak zaten composable fonksiyonlar ekrana bir şey bastırdığı için gördüğünüz gibi bir return değerimiz bulunmuyor. Normalde bu kısımda iki nokta üst üste string vesaire tipler yazabilirdi. Ee, burada herhangi bir return değerimiz olmuyor. Gördüğünüz gibi herhangi bir şeyi döndürmesi gerekmiyor. Ee, bu şekilde ekranda bir metin ve dilerseniz daha da fazlası, tabii ki de ilerleyen bölümlerde bunları da göreceğiz. Bu şekilde, e, temel bir fonksiyon yazabiliyoruz ve bu şekilde kullanıcıya göstermiş oluyoruz. Şimdi deklaratif programlama, e, mantığına geçecek olursak burada deklaratif, e, biz nasıl X M L'de sürekli bir şeyler ekliyorsak deklaratif bildirimsel aslında yaklaşımda da kullanıcı arayüzünün farklı argümanlarla aynı composable fonksiyonu çağırarak güncelleyebilirsiniz. Örneğin bir tane siz kendinize bağlı sıfırdan bir, e, bir widget da yazabilirsiniz. Declarative Compose aslında bunu sağlıyor. Siz, e, belirli özellikleri, belirli renkleri verdiğiniz bir text field, bir text view verebilirsiniz. Sadece kullanıcı içerisindeki mesela butona tıklandığında veya R, e, ya da içerisindeki metni gibi birçok farklı parametreyi kendisi vererek aynı fonksiyonu oluşturabilir. Yani, e, buradaki deklaratifin, e, yaklaşımına uygun olmasının sebeplerinden bir tanesi de bu şekilde ifade edebilirim. Zaten Compose içerisinde uzun yıllardır süregelen Kotlin kullanımı örneğin nasıl olabilir? Bir, e, sayfa oluşturursun. View modelden observable bir veri gelir. Verinin değiştiğinde değiştirirsin vesaire. Bu şekilde temel bir kullanım var zaten sektörde. Bunu herhangi bir yerde çalışmadan da herhangi bir projede kullanarak bilebilirsiniz. Projede, e, bu şekilde bir yaklaşım olduğundan dolayı artık Compose tarafında View model gibi mimarilere aslında uygun bir programlama mantığı olacak. Ee, örneğin biz bir observe as a state gibi bir fonksiyon kullandığımızda ileride biz buradaki yapıyı öğrenmiş olacağız. Uygulama mantığında en üst düzeyi aslında composable fonksiyona veri sağlar. Gördüğünüz gibi data nasıl kullanıcı bir e, veri tıkladığında, yani bir şeye tıkladığında ileriye arka tarafa veri gönderiyorsa nasılsa arka plandan da, yani e, projenin U I, U I dışında kalan tarafından da bir event gönderilmiş oluyor. Kullanıcının göreceği, son kullanıcının göreceği bir event gönderilmiş oluyor. Aslında bir diğer e, composable fonksiyonları çağırarak kullanıcı arayüzünü tanımlamak için verileri kullanır. Uygun verileri bu e, composable'lar hiyerarşide aşağı doğru iletir bu data kısmı. Ancak önemli bir nokta da şu ki kullanıcı U I ile etkileşime girdi. Yani buradaki screen var. Bu screen'i kullanıcı görüyor ve bir tıklama olayı gerçekleştiriyor. Bu aksiyon, tıklama aksiyonu daha sonra uygulamanın durumunu değiştirebilecek olan App Logic, yani uygulama mantığı. App Logic dediğimizde bu e, butona tıklandığında ne olacak? Bunu kastediyoruz. E, durum değiştiğinde composable fonksiyonlar yeni verilere aktarılıyor. Yani gelen event yeni verilerle beraber tekrar çağrılıyor ve ekran yeniden çiziliyor. Burada nasıl bir mantık var? Mesela artı veya eksi butonlarınız olduğunu varsayalım. E, artı butonunuz e, bir veriyi arttırıyor. Arttırması demek burada ekranda sadece bir sayı, ekranda gördüğünüz bir, iki, üç gibi artan bir sayı olduğunu varsayarsak sadece o kısım çizilmiş oluyor ve bunun ismine yeniden birleştirme, yani recomposition şeklinde sektörde adlandırıyoruz. Zaten ilerleyen bölümde recomposition için ayrı bir bölüm yapacağım. Çok önemli ve değerli bir konu. Son olarak özetleyecek olursak kullanıcı bir U I ögesiyle etkileşime girerek bir olayın tetiklenmesine neden olur. App Logic olaya yanıt verir. Yani uygulama mantığınız. Ardından composable fonksiyonlar gerekirse yeni parametrelere otomatik olarak yeniden çağrılır diyebiliriz. Bu şekilde bir işleyiş mantığı var Composition'da, Composable'da. Şimdi Dynamic Content.
Dynamic Content, bunu da tabii ki de ilerleyen bölümlerde daha da detaylı göreceğiz. Ancak Kotlin'de e, X M L yerine Kotlin'e yazıldığından dolayı Kotlin kodları kadar dinamik olabiliyorlar. Yani siz burada örneğin gördüğünüz gibi bu fonksiyon var. Bu fonksiyonu inceleyecek olursak ne yapıyor? Bir U I fonksiyonu, Composable anotasyonundan anladık. Greeting isminde bir fonksiyon var. Ne parametresi alıyor? String olan bir liste alıyor. Yani ismi string olan bir liste alıyor. Ee, içerisinde stringler olan bir liste alıyor diyebiliriz. Burada for döngümüz var. For döngümüz ile beraber gördüğünüz gibi e, verilen listenin içerisindeki her bir ismi tek tek selamlıyor. Hello, e, burada listedeki ilk eleman, ikinci eleman, üçüncü eleman. Buradaki e, sürekli olarak e, her bir eleman için buradaki text'i göstermiş oluyor. Bizim burada farklı olan kısmımız ne? Bunu kod üzerinde gösterelim. Kopyalayalım. Projemize geldik. Bu standart e, açabileceğiniz bir fonksiyon. Compose Activity'yi seçtiğinizde bu şekilde bir fonksiyon oluşturabilirsiniz. Ardından bu kısımda e, boş bir noktaya bu fonksiyonu çağırıyorum. Ve gördüğünüz gibi şu şekilde e, greeting names gibi bir isim ekleyebilirim. Şimdi burada gördüğünüz gibi e, bir preview'umuz var. Bu preview kısmı, hatta proje görünümünü kapatalım. Bu preview kısmı gördüğünüz gibi greeting preview şeklinde isimlendiren bu nokta. Bu nokta e, burada e, gösterilen fonksiyonların uygulama build etmeden önce tasarımınız nasıl olduğunu göreceğiniz kısım olarak söyleyebilirim. Gördüğünüz gibi buradaki fonksiyonumu siliyorum. Sildim. Gördüğünüz gibi şu anda temizlendi bizim preview'ımız anlık olarak. Greeting names şeklinde ne yapabilirim? List of, şöyle kendi adımı tek tek her bir eleman olarak yazıyorum. Gördüğünüz gibi hello İbrahim dedi. Neden? Çünkü şu anda listenin bir elemanı var. For döngüsüne girdi. Bir elemanı da döndürdü ve text hello İbrahim dedi. Bakın ben burada ünlem koyduğumda anlık olarak değişecektir. Şimdi İbrahim dedik. Can dedim. Şu an ne yapacak? Gördüğünüz gibi üstüne yazdı. Ardından bir de soyadımı yazacağım.
Erdoğan yazacağım. Gördüğünüz gibi yine üstüne yazdı. Biz ne kadar eleman eklersek ekleyelim üstüne yazacak ama hello'da bir değişiklik yok. Aslında onu da üstüne yazıyor. Ancak e, farklı kelime olmadığı için gözükmüyor. Şimdi e, bu şekilde her bir elemanı üst üste yazdı. Bunun nedeni ne? X M L'de de gör, göreceğimiz, X M L'de de bildiğimiz gibi aslında e, bir orientation vertical durumu yok. Burada ne yapmamız gerekiyor? Bir column yapısı açmamız gerekiyor ve gördüğünüz gibi column, yani alt alta yap. Alt alta gelsin. Yapıştırdığımız an gördüğünüz gibi e, yapı artık birbirinden her üretilen elemanın birbirinin altına geleceğini söylemiş oluyoruz bu yapıyla beraber. Dilerseniz row yazdığımızda şu şekilde import edelim. Burada composable row dediğimizde gördüğünüz gibi yan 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 aslında yan yana bir e, aynı hele, e, text'i döndürmüş oldu buradaki listeye. Siz her bir kelimeyi eklediğiniz an burada bakın, bak, boş bir tane oluşturduğum an gördüğünüz gibi yanında bir kelime olmadan, yani dinamik olarak sürekli olarak eklemesini yapacak diyebilirim. Bu şekilde e, dinamik contentleri de size göstermiş oldum. Şu anda ekranda gördüğünüz sosyal medya hesaplarından beni takip edebilirsiniz. E, umarım faydalı olmuştur. E, bu serinin devamında daha da farklı sektörde rastlayamayacağınız diyebilirim videolara, detaylara ve bilgilere ulaşabileceğiniz bir seriyi devam ettirmeye çalışıyorum. Umarım faydalı olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.